Çok güzel değil mi? Kahve. Şöyle bırakayım.
Nasıl bu şekilde davranabiliyorsun?
Nasıl?
Biraz evvel kızlarım arasında tercih yapma zorunda bırakmamışsın gibi. Bu zalimliği yapmamışsın gibi.
Sahi ben onu unuttum. Düşündün mü? Yaptın mı seçimini?
Yapmayacağım.
Seçmeyeceksin yani.
Hayır.
Oysa en az birini kurtarabilirdin.
Şansını zorluyorsun Cemal.
Ben mi şansımı zorluyorum?
Senin söylediklerinin doğru olup olmadığı bile belli değil.
Zahide.
Ben onları bulacağım. Onları bulacağım Cemal. Çok büyük bir hata yaptın.
Bulacaksın ama acaba nasıl bir halde bulacaksın?
Niye zahmet ettin? Sen de yeni çıktın zaten daha. Param mı var sanki?
Ne zahmeti Ebru. Alt tarafı çamaşır çorap işte. Gardiyana bıraktım, alırsın ondan.
Sağ ol. Annem geldi ziyaretime. Kızları bulmak istemediğini söylemişsin.
Evet. Cemal'in onlara da zarar vermesini engellemek için öyle bir karar almıştım. Ama kızları benden önce bulmuş.
Nasıl bulmuş ya?
Bilmiyorum. Dokunabileceğin kadar yakınındalar diyor. Ama asla yerlerini söylemiyor.
Allah'ın cezası, resmen eziyet ediyor sana abla. Bu nasıl bir insafsızlık artık? Bu nasıl bir vicdansızlık böyle? Ne yapacaksın peki şimdi?
Kızlarıma zarar vermemesi için elimden ne geliyorsa yapacağım. Onların da canını yakmasına müsaade etmeyeceğim.
Keşke yanında olsaydım. Birlikte gelirdik hakkından o pisliğin. Abla bak sakın yılma, tamam mı? Üstesinden gel o yılanın.
Ya kim bu adam zırt pırt yardım istemeye geliyorsun sen buraya?
Cemal Karalar. Amcam.
İpek. Hayırdır İpek? Bir şey mi oldu?
Cemal Bey merhaba. Ya Çilem'in başı dertte, kardeşimin yani.
Nasıl dertte?
Ya Okan diye bir adam var. Çilem'in eski sevgilisi bir işe bulaşmış. Adam da Çilem'in peşine düşmüş. Para istedi, götürdük verdik. Son anda vazgeçti. Adam ruh hastası yani, ne yapacağımı bilemedim ben de. İşte size geldim.
Geçin içeride konuşalım. Ee, geçen gün için kusura bakma. Şimdi tanışalım.
Sinan Malik.
Cemal Karalar.
Merhaba.
Merhaba. Azra ben.
Sinan.
Memnun oldum.
Böyle geçin lütfen.
Nereye gittiniz Cahide Hanım? Bir anda kayboldunuz.
Ben Fatma ablaya bavulumu almaya gittim. Yani hiçbir şekilde tanımıyorsunuz değil mi Afet Hanım?
Neden arıyorsunuz onları? O kadar zaman geçmiş arayıp sormamışsınız. Bu saatten sonra onların aklını karıştırmaktan başka ne işe yarar bu?
Çünkü onlar benim çocuklarım. Eğer sizin de çocuklarınız varsa anlarsınız.
Tam işte bu yüzden soruyorum. Bir anne olarak iki elim kanda olsa onları yalnız bırakmazdım. Bir ömür diyorsunuz. İki dakika haber almayayım aklım çıkıyor.
Bunları yaşamadığımı nereden biliyorsunuz Afet Hanım? Onların kokularını unutmamak için uyuyamamak, tekrar tekrar kokularını hatırlamaya çalışmak ne demek bilir misiniz? Ben buralardan geçtim de geldim. Evet, onlardan ayrı kaldım ama bunun bedelini de her saniye ödedim.
Ben bunu bilmem. Benim tek bildiğim şey çocuk yetiştirmek emek isteyen bir şey. Öyle doğurmakla olmuyor yani.
Bakın onların beni anneleri olarak kabul edip etmemeleri önemli değil. Bunu onlardan bekleyemem. Ama onları korumak benim görevim. Size de küçük bir tavsiyem. İnsanların ne yaşadığını bilmeden, ne uğruna nelerden vazgeçtiğini bilmeden bu kadar peşin hükümlü olmayın. Hele ki karşınızdaki bir anne ise.
Neyse başınızı ağrıttım. Bana evinizi açtığınız için de teşekkür ederim.
Cahide Hanım özür dilerim. Çok özür dilerim, biraz fazla ileri gittim. Bu gece kalın dinlenin. Yarın bakarız olur mu?
Yok, gerçekten rahatsızlık vermeyeyim.
Ne rahatsızlığı lütfen. Bu gece bir atlatalım.
Nasıl? Çözüldü mü?
Cemal Bey birkaç arama yapıyor. İnşallah çözülecek.
Hadi inşallah. Bu arada geçen gün bunu burada unutmuşsun. İçinde önemli bir şey vardır belki.
Teşekkürler.
Ya geçen de ben seni korkutmak istemedim. Kusura bakma. İpek'i merak etmiştim de. Sonra işler karıştı.
Yok, önemli değil. Siz İpek'le
Cemal Bey, var mı bir sonuç?
Halledeceğim. Şimdi siz gidin. Ben sonra sizi ararım.
Tamam. Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet. Karar zamanı.
Karar zamanı derken?
İki seçeneğin var. Ya bu kadar ceza yeter diyeceksin, gidip Azra'yı ellerinden alacağız. Ya da bırakacağız, ceza çekmeye devam edecek.
Onun ölmesine asla izin vermem.
Sence ben izin verir miyim?
Vermez.
Tabii canım. İnsan tabii arkadaşlarını çok sever ama sizinki arkadaşlıktan öte belliydi. Niye kardeşin olduğunu söylemedin bana?
Biz daha yeni öğrendik çünkü. Yani bir gün bir mektup aldım. Mektupta da iki kardeşim olduğu yazıyordu.
İki mi? Deren de mi?
Deren'de. Ama bak kimse bilmiyor daha. Yani bir annem biliyor, bir de Kenan biliyor. Bir de artık sen biliyorsun.
Niye söylemiyorsunuz kimseye?
Ya çünkü üçümüz de bambaşka hayatlar yaşıyorduk. Yani bizim için de çok büyük bir olay bu. Önce bizim sindirmemiz gerekiyordu. Sonra da zaten bu dosya geldi. Her şey iyice allak bullak oldu.